Başladı, tamam.
Tamam.
Merhaba.
<laughs> Başla.
Ama arkadaşlar burada Gökgili ve arkadaşlar beraber Sena'yla beraber Labirent filminin haritasını oynayacağız arkadaşlar. Evet. Evet Sena, sana girişini yap.
Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Meow Gaming kanalında bir Labirent Maze Runner 2. 2 diyecektim, çok tuhaf olacak. Neyse. Maze Runner oynayacağız arkadaşlar, bir film. Bu filmi daha önce çok bu tarz oyun oynadım. Hani bu filmin oyununu ama hiç izlemedim filmi.
Ay,
Her şeyi alma, bana da bir şeyler bırak varsa.
sevmiyorum.
Her neyse arkadaşlar, hemen oyuna geçelim.
Sevmiyorum.
Şimdi. Yalnız aynısı olmuş o yerdekinin. Şu ağaç ev falan vardı orada da. Bunun aynısı vardı.
Evet. Bakayım burada şeyler var. Ne diyor? Kanka itemler var. Gel, itemler var burada.
Tamam kanka, yalnız gece olduğu zaman bu arada arkadaşlar zorluğu açacağım. Çünkü hani yaratıklar çıkıyor falan, zaten zorluğu o. Bu ne? Thomas şu bu bilmem ne.
Şey, karakterler. Uyuyalım.
Kanka bütün yemeği al.
Uyuyacağım. Ya kanka zaten buraya spamlanacağız zaten. Başlangıç burası boşuna vermeyin.
Aa, ama olsun. Bir dakika okuyalım bir. Created by ismini okuyamadığım kişi. Welcome to Maze Runner. Since o 2015'te yapılmış.
Oo, iyi. Ay hakikaten. Şunları kazabiliyor muyuz ya? Yemek falan. Galiba yemek problemi olacağını sanmıyorum aslında.
Olsun kanka.
Ama ben biraz da kazacağız herhalde.
Kanka geri koy ama onları. Bencilleşme lütfen. Chest'e koyalım gerekirse hani.
Ha, ölürsek de şimdi tohumları da yok etmeyelim. Bu adamlar ya yaşama sıkıntıları iyice düşünsene ya, hayatın boyunca burada yaşıyorsun. Çok korkunç bir şey.
Nasıl onun hikayesi?
Ya bak değişik şimdi. Bir deney için herkesi buraya tıklıyor. Dünya tıklama koymuş böyle. Ve yaşayabilecekler mi diye test amaçlı dev bir labirentin içine koyuyorlar. Burada kaçmaya falan çalışıyorlar. Değişik şeyler. Şimdi anlatmayayım. Çünkü ben tamamını seyretmedim.
Ya ben şey diye biliyorum, böyle gece yaratıklar çıkıyor falan diye biliyorum. Çünkü oynadığım oyunlarda öyle yeşil yaratıklar falan çıkıyor. Çok tuhaf.
Gece yaratık nasıl oluyor biliyor musun? Bir vakitten sonra aslında onlar robot gibi şeyler deney amaçlı yapılmış. Bir vakitten sonra bu şey kapanıyor, tamam mı, şu kapı?
Aynen aynen.
Kapanıyor ve içeride şeyler oluyor. Eğer kapanmazsa çok sıkıntı yani.
Tamam kanka, buradan mı başlıyoruz?
Başlıyorum. Aha, koşmamız gerekiyor yalnız bununla. Çok zaten adamlar koşucu oluyorlar çıkış yaratıkları zaten. Abi korktum şu anda.
Kanka ya ben labirentlerden o kadar yani eğer böyle bir şeyse eğer korkan biriyim. Hani böyle köşeye dönünce falan ben korkuyorum.
Evet bence şuradan bir bakalım, merak ettim burada bir şey.
Ben de
Kanka sen arkamdan geliyorsun değil mi?
ha, arkandayım ben senin. Bizim daha önce bir yurt dışına gittiğimizde bir yerde işte labirent vardı böyle.
Burada böyle.
Oraya girmiştik. Bayağı karışıktı ama. Evet. Dead end denilen şeylerden. Dead end kelimesini seviyorum ben. Güzel bir kelime. Dead end.
Kanka buralar boş boş ver.
Kanka şuradan gitseydik. Kanka şurada küçük bir yer var. Buraya girmek istiyorum ben. Aa, tamam. <laughs>
Falan.
Aynen ama bir şey aynen direkt bitiyormuş falan.
<laughs>
Küçük bir gizli yol buldum ben, tamam mı?
Evet, güzel, harika. Şimdi
Oo kanka burada bir koyun geçmiş olamaz.
evet şey bu arada abi yapma, abi yapma. Kanka içine gireceğiz sarısı arkadaşlar.
Kanka ben korktum şu an.
Ben de korktum da şu an canavar spawnlanmaz herhalde ya.
Zaten zor kapalı.
Bence aç zorluğu.
Ama ha yemek gerçi. Tamam dur kanka o zaman bir gitme gitme, kaybedeceğiz birbirimize.
Buldum.
Buldun?
Evet.
Kanka çıkışı bulduğunu <laughs> söyleme bana sakın.
Çıkışı bulduk. <laughs>
Kanka ciddi misin ya? Kanka çıkışı <laughs> Ağlıyorum şu an ya.
Ben ne diyor? Tek var, var, var. Şimdi
Ya öldürme ya. Öldürme kanka, öldürme bir lütfen.
dur dur. Sömür abi sömür, taş var. Bir sürü sömürüyorum ben.
Kanka hayır, kabul etmiyorum kanka.
Kanka öldürme beni.
Kanka kabul etmiyorum bir saniye.
Abi çok saçma. Ya dur, hakkım olmadı.
Kanka bu
Ya ne?
arkadaşlar ben şu an bu map'i Blooper diye yükleyeceğim. Şimdi map'i tekrar yükleyip tekrar oynuyoruz ve seni takip etmiyoruz bu sefer.
Ya ama demiştim ben labirenttir bunu. Ya boş ver ya, ben daha video çek. Abi bir şey var mı sonunda? Yok. Ay çok saçma yapmış ama bence.
Kanka bir baksana.
Kreatife geç bakalım.
Hayır arkadaşlar. Oyundan çıktı ya.
Kreatife geç bakalım bence. Kreatife geç bakalım.
Hani arkadaşlar kreatife geçip biz bir bakıyoruz. Yani, arkadaşlar şu an map'e bakıyoruz da hani map'i güzel yapmış. Çoğu şeyini benzetmiş de map gerçekten çok minikmiş. Gel kanka bak.
Aynen.
Şuradan çıktık işte, yürüdük falan.
Yapış.
Hani her şekilde bence kolay bulunurdu burası.
Aynen bir saniye biz şuradan geçtik. Şuradan, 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 şuradan. Abi çok kolay yalnız. Ya kağıtta çözülebilecek bir şey.
Yani
Her türlü alırız bunu.
ya baksana zaten buraya iki tane çıkış var ve hani şey yapmamış. Her şeyin çıkışı buraya gidiyor. Hani kapalı yer çok fazla yok.
Aynen her Abi labirent filmi de ben açıkçası şurayı beğenmedim. Yani bu içini pek beğenmedim. Ama yine adam uğraşmış. Hakkını yemek de istemiyorum.
Aynen yüksek falan yapmış şeyleri demiş herhalde bu kadar yüksek yapmam yeter falan. Neyse arkadaşlar lütfen bu blooper işte neyse aman. Bu fail videomuza like atın. Ve ben başka daha güzel bir <laughs> ve kolay bulamayacak weblere göz atmaya devam edeceğim ama lütfen siz de like atın.
Aynen. Aynen.
Her neyse bir sonraki videomuza görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Arkadaşlar bu arada ben yaparken çok eğlendim map'i. Dahasını istiyorsanız lütfen 20 like ve üstü olsun. Benim kanalım için konuşuyorum. <laughs> Lütfen arkadaşlar ve beni Xbox'tan ekleyebilirsiniz isterseniz. Adım Kötü Kedi MMC1.
Gösteriyorum ben.
Şöyle göstereyim.
Ben de gösterdim şey.
O zaman görüşürüz.
Benim de.
Video beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bye bye.
Tamam, bitirdim.